Hapishanede yatacak yerim yok ha. Hep roman oynatmışım adliyenin önünde. İlle de roman olsun, istese çamurdan olsun.
Efendim, ekonomik genel gidişattan memnun muyuz efendim?
Şimdi bana bu soruyu soruyorsan ben şu şekilde cevap veririm. Mevcut e, ülkemizin durumunu göz önüne alaraktan oldukça güzel. Çok daha olumsuz yönlü olan dünyada yüz doksan altı tane ülke var. Kıyaslarsak
Nereyle mesela kıyaslıyoruz?
nereye kıyaslamak istersen yüz yetmiş üç tane ülke diyebilirim olumsuz.
Nereye göre daha iyiyiz?
yüz yetmiş üç ülke dünya ülkesinden.
Yani dünyanın en iyisi miyiz?
Hayır. Dedim ki dünyada yüz doksan altı tane ülke var.
Tamam.
yüz yetmiş altı, yüz yetmiş üç tane ülkenin ekonomik durumu hiç iyi değil. Bunların içerisindeyiz zaten.
Yani ilk dörde giriyor.
Hayır, ilk dörde de girmiyoruz. yüz yetmiş üç e, ülkenin en iyisinden biri olduğumuzu söyleyebilirim.
Örnek verebilir miyiz mesela bunlara?
Hangi yönde örnek? Yani sosyal olsun, sosyoekonomik olsun.
Mesela şöyle örnek verebiliriz. Bilmiyorum sizin şeyinize, hoşunuza gider mi? Elinde mızrak, kıçında yaprak, uçak kovalayan Papua Yeni Gine'yi bilirsiniz. Bunlar bir Afrika kabilesi. Bunlardan daha iyi miyiz mesela?
Şimdi onun yanında komşu olan New Zealand diye bir ülkede var. Yeni Zeland.
Evet.
Onu kıyaslayalım.
Neden Papua Yeni Gine ile kıyaslamıyoruz?
Çünkü Papua Yeni Gine sömürgeci olan, sömürülmeye mahkum olan bir ülkedir. Bunun stratejisi de, yönetimi de bir İngiliz bayrağı vardır. Ya da Amerika.
Bizden daha mı iyi yani durumları, daha mı kötü sizce?
E, evet.
Ekonomik durumlar.
Boyunduruğumuzu strateji ve yönetim olaraktan İngiltere'ye ya da bir Amerika'ya verirsek inanın biz onlardan daha iyi oluruz. Biz kendi göbeğimizi öncelikle son yüz yılda e, kendimiz kesmeyi öğrenmemiz lazım. Ben dünya ülkesinde yaşıyorum. Türkiye'de yaşıyorum ama Türk vatandaşıyım. Dünyada yirmi bir tane ülkede yaşıyorum ben. Sadece Türkiye'de değil. Yani bu anlatımımı...
Geziyor musunuz yıl içerisinde?
Yok, hayır. Ben aslen Almanya'nın Düsseldorf Kleve ilçesinde okudum, büyüdüm, çalıştım. Sonra Avusturya Viyana'ya geldim. Birinci Viyana'da, Ring'de, Hofburg'da yıllarca yaşadım. İsviçre'yi de biliyorum. İnanın Amerika'yı da biliyorum. Ben gezen bir insanım. Ha, ekonomik durumumu sorarsan herkes de aynı yaşayacak diye bir ülke yok. İnanın yok. Bugün belki ekonomik devi Avrupa'da çok ülkeye görebilirsiniz ya da Amerika'da. Ama onların bir geçmişi var. Bizim geçmişimizden hiçbir şey yok. Ya da dünyaya mal olmuş bir markaları var, bir isimleri var. Yönetim olarak e, ürettikleri ya da pazar olaraktan oluşturdukları bir sistem var. Yani bozulmaz, e, kriterleşmiş bir sistem var. Bizim amacımız bir ülke olaraktan bunların önüne geçmek. Yani onlardan daha iyi olabilmek. Biz Türkiye olaraktan bakalım dünyayı neye mal ettik?
Hiçbir şeyimiz yok. Yok arkadaş. Bu kesin.
Hiçbir şeyimiz yok ama Avrupa'ya kafa tutuyoruz filan gibi laflar dönüyor şu an.
Yok ama evet bu şart. Bu şart. Biz onların egemenliğinden çıkma.
Tamam da neyle kafa tutuyoruz ama?
Ha, biz millet olaraktan kafa tutabiliriz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti seksen üç milyon kusur nüfusu sahip bir ülke. Genç bir nüfus var. Bugün Avrupa'nın otuz dört tane Avrupa'ya ülkeye baktığınız zaman inanın bu nüfus ve genç kesim hiçbir ülkesinde yok. Bugün e, yani kıyasladığımız zaman bile şimdi bayanlar var burada, ortalama erkek popülasyonu oldukça düşük Avrupa'da. Bayan popülasyonu oldukça fazla.
Benim bahsetmek istediğim şu efendim.
Heh.
Şimdi biz Avrupa'dan ekonomimiz daha iyi. Avrupa ülkelerine göre ilk Avrupa ülkelerinin ekonomilerine baktığınızda ilk ona girecek seviyedeyiz diyor Cumhurbaşkanımız.
İnan doğru söylüyor. Şimdi siz zannetmeyin Avrupa'daki tüm Avrupa ülkeleri bir Almanya gibi birinci derecede. Avrupa Birliği'nin patronu zaten Almanya'dır. İkincisi arkasından Fransa gelir. Bu ülkelerin ekonomisiyle Türkiye Cumhuriyeti'ni ya da bir Slovakya'yı, Slovenya'yı ya da Macaristan'ı, Yunanistan'ı aynı kıyaslamayın. Bugün bu Avrupa'daki üç tane patron ülkesi vardır. Bir tanesi ayrıldı. Neden? Diğer Avrupa ülkelerinin yükünü çekmek istemediği için. Bunlardan bir tanesi England. Kabine kabul etmiyor. Neden? Bu üç patron ülkenin ekonomisi diğer otuz kusur ülkeyi besliyor. Yani bunu duymadıysanız, öğrenmediyseniz ben hayret ederim. Bugün Yunanistan'a bakın, ekonomisi tamamen çökmüş bir ülkedir. Kimin parasıyla yaşıyor? Almanya'nın parasıyla yaşıyor. Ben, ben Almanya hükümetinde de yaşamak istemiyorum.
Bir dakika dur. Dur abi. Yıllardır Atatürkçüyüm. Jandarmayla babamın seksen tane çekilmiş fotoğrafı var. Ama benim babam aslan. Bununla jandarmayı Cenab-ı Allah'a sesimi duyurdum. Beni yakacaklardı, geldi Cenab-ı Allah askerde yerlerden duman çıktı. Benden başka kimse kalmadı. Adliyenin altından da baba ölmez diyor yazıyor. Benim kimseye güvencim yok. Buradan dışarı herkes benim hasmım. Haso baba ölümsüzdür. Devlete saygım sevgim sonsuz. Ama Kaşar Adliye'yi her zaman roman oynatmışım böyle. Hapishanede yatacak yerim yok ha. Hep roman oynatmışım adliyenin önünde. İlle de roman olsun, istese çamurdan olsun. O da Allah kuludur, her kim olursa olsun.
Şimdi durumumuzu gördük son on beş saniyede. İnanın ya bizim ülkemiz böyle.
Yani bali çekmekten artık ne hale geldik?
Yani
Şimdi buz veriyorlar buz. Bali mali işi kalktı. on liraya buz veriyorlar.
şimdi neden?
Düşürüyorlar baba, ayık olun.
Neden? Bu ülke inanın çok özgür bir ülke. Herkes istediği gibi dans ediyor. Bugün siz Almanya'ya gidin, İngiltere'ye gidin ama böyle bir şey söz konusu değil. Mümkünat yok. Ben inan buraya gezmeye geldim. Ben yıllar önce Gönül Tatlıcısı var. Buraya tatlı yemeye geldim. Bu arada reklamını yapmış olduk. Ee, lakin, e, lakin e, şu insanlara bakıyorum, arkadaşlara bakıyorum.
YouTube kanalı olduğumuz için rahatız.
Samimiyetimle söylüyorum bak. Ne Amerika'da böyle bir popülasyon var ne Avrupa'da. Hiçbir ülkede yok.
Yani insanlar burada çok özgür, çok rahat. Ha, ekonomin senin iyi olmayabilir. Yeteri kadar para kazanmayıp da sosyal hayatını, ekonomini, e, ekonomik olaraktan sosyal hayatını istediğin yönde olmayabilir. Bugün Almanya'da İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz kırk altı yılında çıktığında taş üstünde taş yoktu.
Bizim o kadar geriye gitmemize gerek yok. Şu an insanlar şu an insanlar geçinemiyor mu?
Niye gitmiyoruz? Biz daha geriye gidelim. Hay biz niye?
Geçinebiliyor mu? Geçinemiyor mu?
Ya o evet.
Biz bunu soruyoruz sadece. Ben sadece şunu merak ediyorum.
Geçinse de geçinmese de bunu geçinemeyenler çekmek zorunda. Geçinenlere göre.
Peki, sizin düşüncenize göre öyleyse teşekkür ederim ben size.
Niye? Böyle, böyle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben rica ederim. Ben
Çok fazla tarih şeye girdik, o yüzden şey yapmak zorunda kaldım.
ama tarihi bakacaksınız önce.
Yani şu anda şu anda pazar fiyatının neden artmasının bizim tarihle bir alakamız yok yani şu anda.
Biz bin dokuz yüz yirmi üç yılında bin, bin bin dokuz yüz yirmi üç yılında biz tarihi e, Cumhuriyeti kurduğumuzda Almanya bin dokuz yüz kırk altıda İkinci Dünya Savaşı'ndan çıktığında
Tamam. Şu anda benim vatandaşımın cebine, evine patates alırken bakın ben başka bir şey söylüyorum.
ama çekmek zorunda. Ben çektim. Ama ben çektim.
Tamam anladım ama bakın ben şu anda başka bir şeyden bahsediyorum.
Ben de çektim. Şu andaki kesim de çekecek. Ama ekonomik durumdan sorun.
Adam evine patates alamıyorsa bunun Almanya ile bin dokuz yüz yirmi üçle hiçbir alakası yok.
Eğer sen patates alamıyorum, soğan alamıyorum, ucuz et yiyemiyorum diyerekten mevcut hükümetine, devletine güvenmeyip de onu yıpratmaya çalışıyorsan ben bu insanlara derim ki vay halimize. Ben bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Almanya'ya gittim. Neden? Açlıktan.
Niye geldiniz abi?
Yoktu. Rahat erdim kardeşim. Bak. Ameliyatımı görüyorsun. Bak. Görüyorsun. Yıllarca emek verdim. Ben iki, ben malulen emekli oldum.
Emekli misiniz oradan?
Çünkü çalışamaz durumdaydım.
Tabii oradan emekli olup burada yaşaması tabii ki de kolay.
Evet. Hayır, sadece Türkiye için değil. Ben dünyaya gidiyorum canımın istediği zaman. bin iki yüz altmış euro aylık alıyorum. Türkiye hesapladığın zaman yirmi beş otuz bin lira para yapıyor bu. Ama hep ben burada yaşamıyorum. Ben Avrupa'da da yaşıyorum. Burada da yaşıyorum. Ya da Amerika'ya gidiyorum, Amerika'da yaşıyorum. Ben zamanında çektim.
Ben çok vaktini aldım senin abi. Çok teşekkür ederim. Hakkını helal et.
Rica ederim. Helal olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel.